Hemen konuya giriyorum. Sanat dediğim zaman aklınıza ilk ne geliyor? Resimler, yemekler, heykeller, belki sporlar. Ya tasarım dediğim zaman aklınıza ne geliyor? Marka logoları olabilir, ayakkabılar olabilir, web sitesi ya da minimal bir eşya olabilir. Peki bu sanatla tasarım aynı mıdır? Farkları nedir? Hiç bunu düşündünüz mü? Bana bir tane dostum bu konuyu sordu. Sence sanat tasarım mıdır diye ve bir video attı bana, benden izlememi rica etti. Ben de o videoyu izledikten sonra bu fikri sizlerle paylaşmak istedim çünkü benim hoşuma gitmişti. Sanatla tasarım arasındaki ince çizgiyi şöyle açıklayabiliriz. Sanat kendini ifade etmekken tasarım bir çözümdür. Yani sanat sanatçılar içindir, tasarımsa insanlar içindir. İşte ayakkabıyı ele aldığımız zaman da fonksiyonu ve konforu artırıp çıplak ayakla yürümemizi engelleyecek bir sonuç. İnsanın yararına, ayağını daha iyi korumanı sağlayacak bir sonuç olarak görüyoruz. Ama bunu bir ayakkabı koleksiyoncusuna sorduğumuz zaman cevabı kesinlikle çok farklı olacaktır. Çünkü onun için ayakkabı bir ifade şeklidir. Şekli, dizaynı, renkleri onun için hepsinin bir anlamı vardır. Bu yüzden sanat görecelidir. Yani bana güzel gelen şey size güzel gelmek zorunda değildir. Ya da ikimize sanat gelse dahi çıkarımlarımız tamamen farklı olacaktır. Buna örnek olarak mesela ölüm birçoğumuza dehşet saçıcı olarak gelse de Seven adlı filmde izlediğiniz bilmiyorum, güzel filmdi zamanında. Oradaki katil öldürmeyi bir sanat olarak görüyor ve kendisi de bir sanatçı. Mona Lisa eseri yani yüzyıllar boyunca yorumlanmış ve tartışılmış. Neden gülümsüyor? Bilim insanları onların çevresel görüşlerin yarattığı bir yanılsama olduğunu söylüyorlar. Romantikler onun aşık, şüpheciler ise hiçbir sebebi olmadığını söylüyor. Hangisi doğru peki? Hiçbirisi yanlış değil. Çünkü bu tamamen göreceli bir durum. Tasarım ise tam tersidir. Çünkü tasarımın temel amacı belirli bir mesaj iletmek ve kişiyi o konuda teşvik etmektir. Mesela satın almak olabilir, hizmet kullandırmak, bir yeri ziyaret ettirmek olabilir. Ancak biz sanatçılar bir ürünü satmak veya bir hizmeti sunmak amaçlı çalışmayız. Evet, ben de kendimi bir sanatçı olarak görüyorum hiçbir yeteneğim olmasına rağmen. Çünkü ben kendimi ifade edebildiğimi düşünüyorum ve sanatçılar da bunu yapar. Kendilerini, duygu ve düşüncelerini ifade ederler. Farklı sesleri birleştirir, fırçalarla saldırır, kağıda ağlarlar. Kimi zaman da ratatouille adlı bir yemek yaparlar. Korkularını, üzgünlüklerini, heyecanlarını paylaşırlar bizlerle. Yani sanatla tasarım arasındaki o ince fark, o ince çizgi de tam olarak budur. Bu durumda akıllara şu soruyu getiriyor. Sanat sanat için midir yoksa sanat toplum için midir? Yıllar boyu sanatçılar bu soruyu tartışıyor olsa da benim de henüz bir fikrim yok. Ne zaman düşünsem ben de bir çıkmaza giriyorum. Bakalım ama belki bu konuyu da başka bir videoda konuşuruz. Yine de her iki alan da birbiriyle birlikte kullanıldığı zaman müthiş işler ortaya çıkıyor. Ne de olsa Atatürk'ün de dediği gibi sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir.